Merhabalar arkadaşlar. Bu bölümde CentOS yedi üzerinde yazılım kurulumu ve paket yönetimi kavramlarına değineceğiz. E, sırasıyla sistemimize E P L ve R P M Forge depolarını ekledikten sonra Yum veya İngilizce okunuşuyla Yum aracına ve son olarak R P M paket yönetim sistemi aracına değineceğiz. Ve bunun dışında kitapta yer almayan bazı bir iki ayrıntı var. Bunların üzerine değineceğiz. Şimdi öncelikle, e, sistemimize bir E P L deposu ekleyerek başlayalım. E P L deposunu eklemeden önce, e, şunu tartışmakta fayda var. Neden CentOS'un kendi varsayılan deposu dışında E P L, R P M Forge deposu veya başka bir depo bulundurma ihtiyacı duyuyoruz? Bu sorunun cevabı şuradan geliyor. E, yükleme istediğimiz her yazılım CentOS'un kendi deposunda var olmayabiliyor. Bazı durumlarda E P L deposunun kullanılması gerekebiliyor veya aynı şekilde R P M Forge deposunu kullanmamız gerekebiliyor. Bu durumu son çıkan yazılımlar üzerinde mesela yaşayabiliriz veya bağımlılık sorunu yaşadığımız durumlarda, e, E P L deposunu kullanmamız gerektiğine şahit oluyoruz. Bunun için kullandığımız sunucu üzerinde mutlaka bu iki deponun aktif olmasında fayda var. Şimdi öncelikle E P L deposunu kurmakla başlayalım. Bunun için Fedora'nın sitesine gidiyorum. Buradan E P L dizinini seçiyorum. Beta dizinine geliyorum. Son sürüm yedinci sürüm olduğu için tek dizin mevcut zaten burada. Buradan işlemci mimarisini seçiyoruz. altmış dört bitlik klasöre giriyorum. Zaten CentOS yedi sadece altmış dört bit olarak yayınlandı şu an. Şimdi çıkan yerde E P L kelimesini arattırdığımda burada gördüğünüz gibi E P L deposunun yedinci sürüm için R P M paketi mevcut. Buradan sağ tıklayıp linki kopyalıyorum. Şimdi terminalden öncelikle root kullanıcısına geçiş yapacağım. Şimdi burada sisteme Deniz isimli kullanıcıyla giriş yapmıştım. Bu kullanıcının desktop dizinine geldim terminal üzerinden. Kopyaladığımız linki wget aracıyla buradan indiriyoruz. Görüldüğü gibi paket şu an masa üstüne geldi. Bu bir R P M paketi olduğu için R P M paketinin nasıl kurulacağını kitap üzerinde değinmiştik. Çok basit bir sentaksımız vardı burada. Şu an paket kurulumunu gerçekleştirdik. Ancak paket kurulumunu gerçekleştirmiş olsak bile E P L deposunun şu an sistemimizde aktif olup olmadığını görmemiz gerekiyor. Bunun için yum repo list komutunu giriyoruz. Evet. Görüldüğü gibi E P L deposu şu an sistemimizde aktif durumda. Şimdi aynı şekilde R P M Forge deposunu da kuralım. Bunun için p k g s nokta repoforge nokta org adresine gidiyorduk.
Şimdi açılan sayfada şöyle bir arama yapalım. R P M Forge Release isimli bir dizin var burada. Bu dizinin içerisine girdiğimizde Red Hat ve CentOS'un eski sürümleri için diğer R P M paketlerinin mevcut olduğunu görüyoruz ve işlemci mimarisi olarak otuz iki bit ve altmış dört bite ayrılmış durumda. Ben kullandığım sistemde yedinci sürümü kullandığım için ve altmış dört bit bir mimaride olduğum için dolayısıyla şu dosyayı kurmam gerekiyor. Az önce olduğu gibi gene linki kopyalıyorum. Gene terminal üzerinden wget aracıyla bu paketin indirilme işlemini gerçekleştiriyoruz. Eğer eski bir sürüm CentOS veya Red Hat kullanılıyorsa buradan şuradaki açıklamaya göre kullandığınız sürüme göre paket seçilip indirilebilir. R P M Forge paketimiz de indi. Şimdi onun da kurulumunu gerçekleştirelim. Az önce olduğu gibi bir kontrol yapalım. Deponun aktif olup olmadığını görmek için. Görüldüğü gibi R P M Forge deposu da şu an sistemimize eklenmiş durumda. Şimdi kitapta priority parametresine değinmiştik. E, depolar arasında öncelik yapmamızı sağlıyordu bu parametre. E, çalışma sistemi şu şekildeydi. Biz bir uygulamayı arattırdığımızda eğer o uygulama birinci depo üzerinde yoksa priority parametresindeki verdiğimiz rakama göre eğer sen, diyelim ki CentOS Base deposunu birinci depo olarak ayarladık. Priority parametresini bir verdik. E P L'i iki verdik. R P M Forge'da üç değerini atadık. Aradığımız uygulama öncelikle CentOS'un kendi depolarında aranıyordu. Burada bulunmazsa E P L deposuna geçiliyordu. Orada da yoksa üçüncü depoya dönüyordu. Şimdi ben bu işlemi tekrar göstermek yerine öncelikle burada, e, bu depoların konfigürasyon dosyalarına bir bakalım. Şimdi E P L'in dosyasını açtığımızda şu şekilde bir konfigürasyon çıkıyor karşımıza. Diğer depo dosyalarında da aynı format mevcut. Yani küme isimleri ve ayarlar tabii ki farklı olacak ama format aynı şekilde. Burada E P L deposunun enable parametresi bir olarak verilmiş. Biz bunu sıfıra çevirirsek E P L deposu üzerinde arama yapılmayacaktır. Şimdilik bunlar bu şekilde kalsın. Ee, şuna değinelim. Öncelik ayarına gerek olmadan, aslında gereklilik durumu, durumuyla da alak-, alakalı değil. Ee, şöyle bir şey yapalım. Pardon. Öncelikle depoyu pasif hale getirmemiz gerekiyordu.
Şimdi E P L deposunu enable parametresini sıfıra çeviriyorum. Dosyayı kaydediyorum. Şu an E P L deposunu pasif hale getirdik. Ben sadece E P L deposunda bulunan bir araç olan E P S Tool'u kurmak istiyorum şu an sistemime. Bir deneme yapalım. Normal şekilde bir deneyelim. Bakalım bize ne sonuç döndürecek. Onu görelim önce. Şimdi görüldüğü gibi E P S Tool ile alakalı bize bir sonuç çıkarmadı. Şimdi şöyle bir komut giriyorum. Bakın burada tire tire enable repo parametresi girdim. Eşittir dedim. E P L ismini yazdım. Bunu komutun anlamı şudur. E P L deposunu aktif et. O, eğer diğer depolarda da bulunmuyorsa E P L deposu üzerinden de araştırma yap. Yani biz E P L deposunu kendi dosyası üzerinden parametresini sıfıra çevirdik, enable parametresini. Varsayılan olarak bu parametreyi yazmadığımızda, arama yaptığımızda E P L deposunu katmıyor aramalara. Şimdi bu komutu girdiğimizde bakalım bize ne sonuç çıkaracak az öncekinden farklı olarak. Bakın. Şimdi bize burada gelen çıktıda paketin adı, mimarisi, versiyonu ve hangi repository'de bulunduğunu gösteriyor. Ayrıca boyutu da mevcut. Bakın repository sütunu altında E P L kelimesini görüyoruz. Biz E P L deposunu az önce girdiğimiz komutla aktif hale getirdik ve E P S Tool bu deponun içerisinde bulunduğu için ilk yazdığımız komutta aldığımız hatayı burada almadık. Yes diyerek bir kurulum yapalım. Görüldüğü gibi sorunsuzca kurduk. Burada bir sorunumuz yok. Şimdi yum aracı ile ilgili şöyle bir parametremiz var. Onu inceleyelim. Şimdi bakın. History parametresini girdim yum komutuyla birlikte. Burada yum aracıyla son yapılan işlemler hangi tarihte yapılmış, hangi saatte yapılmış, hangi komut çalıştırılmış ve nasıl bir işlem yapılmış, bunları ayrıntılı bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi en son girmiş olduğumuz komutu in- inceleyecek olursak yum aracıyla on yedi sıfır bir az önceki saati gösteriyor. Tarih doğru. Girdiğimiz komut burada yazıyor. Ve action sütunu altında da install para-, e, kelimesini görüyoruz. Yani bir yükleme işlemi yapıldığını söylüyor burada bize. Gene yum aracı ile ilgili şöyle bir şey gösterelim. Şimdi bin dizinin altında bir sürü burada shell script dosyası mevcut. Buradaki yeşil renginden anlayabiliyoruz bunu. Veya şu şekilde file komutunu girdiğimizde znew dosyasının mesela ne tür bir dosya olduğunu burada bize gösteriyor. Şimdi şöyle bir parametremiz mevcut. What provides adında.
Şimdi görüldüğü gibi bize şu şekilde bir çıktı verdi. Şimdi bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Z new dosyası bu sisteme kurulurken, daha doğrusu kurulmadan önce aslında gzip paketi kurulmuş bu sisteme ve gzip üzerinden Z new dosyası oluş-, oluşmuş. Yani sistemimizdeki bir dosyanın aslında hangi paketle birlikte sistemimize kurulduğunu what provides parametresiyle yum aracını kullanarak görüntüleyebiliyoruz. Bu da böyle bir parametremiz. Şimdi kitapta yum'la ilgili temel işlemlere değinmiştik. İşte nasıl arama yapılacağı, nasıl kurulum veya kaldırma işlemi gerçekleştiğini. Şimdi canlı bir örnek olarak basit bir şey yapalım. Şimdi nmap paketine search parametresini girerek depolar üzerinde bir arama yaptırıyorum. Eğer bir hata verirse E P L deposunu dosya içerisinden tekrar aktif edeceğim. Bakalım nasıl bir sonuç çıkaracak bize. Gerek kalmadı. Kendi deposunda da mevcutmuş. Şimdi bu paketle ilgili bilgi almak istediğimizi düşünelim. Kurulum yapmamıza gerek kalmadan. Info parametremiz vardı. Hemen şöyle bir komut gidiyoruz. Şimdi görüldüğü gibi bize bu paketin adını, işte versiyonunu, e, U R L'ini ve geniş bir açıklamasını verdi. Buradan ne işe yaradığını kestiremediğimiz, bilmediğimiz bir uygulamayı sistemimize kurmadan info parametresiyle ayrıntılı bilgi alabil-, alabiliriz o paket için. Şimdi bu yum'la kurulum yapmamıza gerek yok şu an. Ee, birazdan R P M üzerinden bir örnek göstereceğim kurulumla ilgili. Gene nmap üzerinden yapacağız bunu. Yum'la ilgili grup list kavramına değinelim. Buna da kitapta değinmemiştik. Şimdi gruplandırılmış paket listelerimiz mevcut yum aracıyla kullanılan. Şöyle bir komut girelim şimdi. Burada sonuç çıkana kadar, e, yavaşça açıklayayım ben. Şimdi gruplandırılmış paket listelerimiz var. Bunlar ne işe yarıyor? Şimdi diyelim ki bir sistemimizde MySQL sunucusu kullanıyoruz. Bu arada çıktığımızı da aldık. MySQL sunucusu kullanırken arka planda yine bir Apache sunucumuzun var olduğunu düşünelim. Şimdi bunları ayrı ayrı kurabiliriz. Veya LAMP sunucusu kurarak bu kur-, e, entegre çalışan sistemleri aradan çıkarabiliriz. Buradaki paket grupları da aslında bu işe yarıyor. Burada gördüğünüz gibi bazı isimler mevcut. Şimdi örnek olması açısından bir tane grubu kurmayı deneyelim. <coughs> Pardon.
Bakalım bize arka planda hangi paketleri kuruyor, onu, onu görelim. Evet, bize bir sonuç çıkarmadı şu an. Şöyle yapalım. Az önce E P L deposunu pasif hale getirmiştik. Önce onu bir aktif hale getirelim. Şimdi tekrar bir sorgulama yapacağım. Çünkü bütün paketlerde varsayılan olarak uygulama olmayabiliyor. Çıktıyı güncelleyip tekrar alalım. Şimdi görüldüğü gibi burası güncellendi. E P L deposunu aktif ettiğimiz için daha çok sayıda grupla karşılaşıyoruz. Şimdi şu Milky Mist grubuna bir göz atalım. Security Tools için pardon kurulabilecek paket bulmamıştı. Şimdi Milky Mist'e bakalım. Şu an sonuçlar dökülüyor. Bakın, görüldüğü gibi Milky Mist grubunu kurmamız dahilinde şuradaki uygulamalar sistemimize kuruluyor. Dependency'nin altında bulunanlar da yukarıdaki uygulamaların kurulması için gerekli olan bağımlılık paketleri. Burada dikkat ettiyseniz repository altında Base ve onun yanında E P L deposunun da kullanılacağını görebiliyoruz. Updates deposunda bakıldığını görüyoruz. Buna no diyelim. Yum aracını bu şekilde anlattıktan sonra biraz R P M'e değinelim. R P M aracına. En basitinden sistemimizdeki bütün yüklü olan R P M paketlerini Q A parametresiyle görebiliyorduk R P M aracıyla. E, görüldüğü gibi bize bütün sonuçları çıkarıyor. Kelime bazlı arama yapabiliyorduk pipe işleci ve grep komutuyla. Şöyle bir arama yaptırdığımızda bize yedi adet sonuç çıkarıyor. İçerisinde R P M kelimesinin geçtiği R P M paketlerini döndürüyor. Şimdi kurulum için az önce dediğimiz gibi şöyle bir örnek yapacağım. Nmap'in kendi sitesine giriyorum bunun için. Buradan sistemime uygun olan Nmap paketini seçiyorum. Nmap adında bir klasör oluşturup bu klasörün dizinine girdim. Şimdi wget aracıyla R P M paketini bu dizine indiriyorum. Biraz bekliyoruz burada.
R P M paketi şu an sisteme indi. Şimdi bununla gene I V H parametresini girerek kurulum yapabiliyorduk. Kurulum yapmadan önce şöyle bir komut girelim. Şimdi bakın, Q P R parametresini girdim burada. M, bu paketin, bu nmap paketinin kurulması için sistemimizde gerekli olan bağımlılık paketlerini burada görebiliyoruz. Bunu herhangi bir paket için de aynı şekilde görebiliriz. Ve kurulum yaparken, e, bu bağımlılıkların bize sorun çıkarmaması için, e, şöyle bir parametremiz var. No deps adında. Şimdi bunu girmezsek ve şuradaki bağımlılıklar eğer sistemimizde mevcut değilse bize hata verecektir. Ancak bu parametreyle yükleme işlemi yaptığımızda bize herhangi bir, e, sıkıntı çıkarmadan kurulumu gerçekleştirir. Ancak uygulamayı açmak istediğimizde hatayla karşılaşmamız kaçınılmaz tabii ki. Şimdi kurulumu gerçekleştirelim biz burada. Şimdi nmap komutunu girdiğimde görüldüğü gibi uygulama burada nmap komutuyla birlikte kullanılması gereken parametreleri açıklamasıyla birlikte bana listeledi. Geniş bir listemiz var burada. Yani kurulumla ilgili bir sıkıntımız yok. Şöyle bir komut girelim. Özür diliyorum. Şimdi yum aracında info parametresini kullanıyorduk. Burada da R P M'de Q information'ın i'sinden gelen i harfini yazdığımızda bize kurulu olan o uygulamanın gene geniş bir, e, bilgisini döküyor. Buradan gene istediğimiz bilgileri görebiliyoruz. Gene R P M ile ilgili şöyle bir şey mevcut. Gayet kullanışlı olan bir parametre, Q L parametresi. Şimdi bakın, bize uzun bir liste döktü buraya. Bu şuna benziyor. Windows üzerinden karşılaştırma yapmamız gerekirse Windows sistemlerde bir uygulama kurduğumuzda yüzde doksan ihtimalle Program Files klasörüne kuruluyor uygulama. Veya son çıkan sistemlerde altmış dört bitlerde mesela x seksen altı adında bir Program Files klasörü daha oluyor. Genelde buraya veya Program Files dizinde kuruluyor. Burada da Nmap uygulamasını sistemimize kurduğumuzda bakın görüldüğü gibi user dizinine e, temel almış ve user dizini altında bin dizine de kurulan dosyamız da mevcut. Lib altına da geçmiş ve, ve geri kalanlar share dizini altına kurulmuş. Burada oldukça fazla sayıda klasör ve dosya ismi mevcut. Şimdi R P M ile ilgili şuna bakalım bir de.
Last parametresini girdiğimizde bize sisteme son kurulan e, paketlerin bir listesini çıkarıyor bu şekilde. Hangi tarihte, e, hangi saatte kurulmuş bunu görebiliyoruz. Şimdi az önce şu komutu girmiştik. Tekrar onu gireceğim. Şimdi şuradaki dosyayı örnek olarak şu komutla birlikte bir inceleyelim. Bakalım bize ne sonuç çıkaracak. Bakın burada tire Q F parametresini girdim. Yum aracıyla kullandığımız what provides adında bir parametremiz mevcuttu. Bu bize bir dosyanın aslında hangi paketle birlikte sistemimize geldiğini gösteriyordu. R P M üzerinde de burada F parametresini kullanarak Q F olarak şimdi şurada Nmap'in kurulu olan herhangi bir dosyasını ben burada seçtirdim. Bakın görüldüğü gibi bize bu dosyanın hangi pakette birlikte sistemimize geldiğini gösterdi. Bunu da bu şekilde görebiliyoruz. Şimdi şöyle bir e, örnek yapalım. Bu da gene kitapta değinmediğimiz bir konu. Şimdi normalde bir R P M paketini sisteme kurmadan içerisindeki dosyaları e, ve klasörleri çıkartmak mümkün değil. Yani direkt olarak R P M'in böyle bir fonksiyonu yok. Ancak bu işlemi yapmak için R P M to C P I O isminde bir aracımız mevcut. Şimdi bununla ilgili bir örnek yapacağım. Şimdi öncelikle Nmap sistemimizden bir kaldıralım. Görüldüğü gibi tekrar girmek istediğimde bin dizini içerisinde böyle bir dosya veya dizin olmadığını bize söyledi. Tekrar Nmap dizinine geliyorum. Paketimiz burada duruyor. Şimdi şöyle bir komut giriyorum. Şimdi bu komutta R P M to C P I O aracını kullandığımızı belirten komutu girdik. R P M paketinin ismini yazdık. Ve burada input veya büyüktür işareti de diyebilirsiniz. Bu karakteri girdikten sonra yeni oluşturulacak arşiv dosyasının C P I O uzantılı olarak belirttik. Ve burada bize bir arşiv dosyası oluşturdu. Şimdi bundan sonra girmemiz gereken komut şu oluyor. Tekrar bir sorgulama yaptığımızda bakın user dizini geldi buraya. Şimdi bu dizinin içerisine girdiğimde az önce gördüğümüz Q L parametresiyle çıkan dizinleri görüyoruz. Mesela bir tanesine girelim. Share dizini altında gene gördüğünüz gibi diğer dizinler mevcut. Bu şekilde gidiyor. Şimdi bizim sistemimize henüz e, Nmap'i kurmadığımızı görmek için aslında direkt olarak şöyle bir komut girebiliriz veya şu şekilde bir arama yaptırabiliriz.
Görüldüğü gibi bize herhangi bir sonuç çıkarmadı. Ancak bu kurulumu gerçekleştirmeden bu paketin içerisindeki klasör ve dosyaların tamamını burada e, çıkartmış olduk. Yani bir WinRAR arşivinden çıkarır gibi. E, yazılım kurulumu ve paket yönetimi ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. E, tabii ki daha fazla değinilecek konular var. Ayrıntılar mevcut. E, bunlar sizin gene kendi çabanızla internet üzerinden araştırmanız gereken şeyler olacaktır. Ancak anlattığımız konular hem kitapta hem bu videoda temel olarak bir sistem yöneticisinin mutlaka ama mutlaka bilmesi gereken komutlar. Bunları öğrenmeden daha ilerisine gitmenin zaten bir anlamı yok. Teşekkürler, iyi çalışmalar.